Bugün e, eskiden bir küçük analizini yapmıştık. E, Kardemir Denizli'nin demir çelik sektörünün içinde olan bir firma. Şimdi de e, cidden geniş kapsamlı, ayrıntılı demir çelik hakkında bir e, şeyler konuşalım istedim. Öncelikle demir çelik sektörü ulusal bazda e, bu girmeden lafa özellikle hatırlatmak istiyorum. Burada anlatacaklarım ve anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Buna göre işlem açmayınız, zarar edebilirsiniz. Burada anlatacaklarım tamamen bizim için e, daha bir yol gösterici harita e, veya da kendimize emanete alma ve öğrenme ve bilgi paylaşması, bilgi harmanlaması olarak değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar demir çelik sektöründe e, gördüğünüz gibi bir ekranda Kardemir D var. E, Kardemir D'yi zaten ben bir çalışma yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi tekrardan e, çok soru geldiği için ben de tekrardan bir Kardemir D'yi inceleme gereği duydum. Halihazırdaki grafik çalışmasını bozmayacağım. E, grafik çalışmasının ana temasını anlatacağım sadece. E, ekranda da gördüğünüz Aralık iki bin yirmi birden başlayan e, zirveden oluşturulan kanalın sonlanması yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir ve ardından tekrardan V formasyonu dediğimiz hızlı düşüş, hızlı yükseliş ile Ocak'ta tekrardan aynı zirveleri görmesi ve yine bu kanalı oluşturarak kanaldan satış yemesi. Ardından kanalın orta bandına kadar gelip orta bandında bazen yakınlaştırarak göstereyim. Bazen altına sarkmalarla avıyla tekrardan kanal direncini test edip ve üstüne çıkışı. Burada da yatay bant direnci devreye girmiş. Yaklaşık on beş seksen yedi on beş doksan beş civarları ve tekrardan bir e, yükseliş kanalının içine düşmüş. Bu kanalın üzerinde tutunamamış ve kanalın alt destek noktasına kadar da geldiğini görüyoruz. E, Temmuz iki bin yirmi ikide. Öncelikle bu şekilde bir giriş yapalım. Şimdi e, daha önceden bu kanalımızın, bu yükseliş, büyük yükseliş kanalımızın e, ikiye ayırdığımızda alt band ve üst band olarak karşımıza çıkıyor. Alt bandı çok sık kullandığını ve sonuçları görmediğini görüyoruz. Ve üstünde gittiğinde de üst band direncini e, zorladığını her seferinde görmüş, görmüş bulunmaktayız. Şimdi gelelim günümüz periyoduna. Ya şimdi durduk yere nereden çıktı bu demir çelik? Arkadaşlar aşırı soru var ama Ereğli demir çelik, ama İskenderun demir çelik, ama da Kardemir demir çelik olmak üzere. Ben de Kardemir'le başladım çünkü daha önce de analizini yapmış olduğumuz bir Ereğli videosu var zaten. Hiç olmazsa Kardemir'le bir giriş yapalım istedim bunu sektöre.
Şimdi demir çelik sektörü hakkında konuşmaya kalkarsak arkadaşlar, küresel bazda bir demir çelik fiyatlarındaki e, düşüşle ve üretimlerdeki duruşla e, ki biliyorsunuz sanayi tarafını çok e, enerji krizi sanayi tarafını vurduğundan dolayı yaklaşık yirmi veya da otuz beş kadar bir ulusal büyük demir çelik firması fabrikalarını kapatmak zorunda kaldı küresel bazda, uluslararası piyasalarda. E, bizde ne oldu? Bizde demir çelik üretimimiz yüzde altmış olarak sınırlandırılmıştı ve yüzde altmış olarak üretime devam edildi. Fakat bugün okuduğum haberler çerçevesinde e, geçen haftanın e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın de, e, yani bu tamamen haberler, e, T G R T Haber'de var. E, Google'a yazarsanız çoğu yerde var zaten. Tamamen bu gazetecilik e, ve habercilik sektörünün yalancısı olarak e, konuş söylüyorum bu bilgiyi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından İskenderun ve Ereğli Demirçelik başta olmak üzere demirçelik üzerinde üretim yapan fabrikaların yüzde altmışla sınırlandırılmış üretimini yüzde yüze çıkartılmasını istemiş. Bunun sebebi de miş diyorum, bakın farkındaysanız. Bunun sebebi de hazır küresel bazda ve yurt dışında Avrupa piyasaları dahil demir çelik fabrikalarının kapatılması, bu pazarı Türkiye'ye çekebilirsek Türkiye'mizin e, ihracat olarak daha üst seviyelere çıkması, demir çelik tarafında daha da çok söz hakkı elde edilmesi gibi planlar varmış. Ee, eğer ki e, Cumhurbaşkanımızın e, üretimini yüzde yüze çıkartılmasını isteyip ve buna uyacak olan bir firmalar, bir fabrikalar e, ne olur? Demir çelik sektörünü nasıl etkiler? Bu üretim ve siparişler de daha da çok desteklerse ve aynı zamanda grafiği de haber olarak grafiği de üst üste bindirdiğimizde hemen yakın süreci bir inceleyelim beraber. Kanalı nereden aldığımı söylemiştim ve kanalın üstünde tutunamadığını söyledik. Tekrardan e, Mayıs on altı itibariyle kanalın içine giren Kardemir Denizli tekrardan bir düşüşe onay gibi test edip ve ardından trend desteğine kadar, özür dilerim, kanal desteğine kadar indiğini görüyoruz iki bin yirmi ikilerde ve oradan bir yukarı ivme, e, yukarıyı test edemese de, direnci test edemese de orta geçip ama tutunamadığını görüyoruz. Kısada geldiğimizde ise Mayıs iki bin yirmi ikiden günümüze çekmiş olduğumuz bir üstten düşen trendini çok kırmaya yaklaştığını görmekteyiz diyorum arkadaşlar. Onu da şöyle yapalım hatta. Hatta günü var mı? Günü de olabilir. E, doldurmak isterse, kırmızı trendi kullanmak isterse, kırmızı düşeni kurun, kullanmak isterse eğer hala günü vardır diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hala günü vardı. Hatta şuradan aldığımızda böyle olur. Ama ben diyorum ki ilk çizgiden alalım. Kendimize emanet alalım. Şöyle bir e, düşen çizgisi olarak karşımıza çıkıyor. Kardemir Denizli arkadaşlar. Şimdi <clears throat> devam ediyorum, müsaadenizle, özür dilerim. Şimdi bunun yanında bize demir çelikte daha başka neler etkileyebilir? Birazcık araştırmalarım sonucu her yıl Kasım ve Aralık ayı demir çelik ve makine fuarlarının kurulduğunu öğrendim. Yani uluslararası bir ortamda demir çelik ve makine fuarlarının kurulması yeni bir iş anlaşmaları, yeni bir üretim, yeni bir satış gibi benzeri haberleri beraberinde getireceğine inanıyorum. Bununla da demir çelik sektörünün gelecek kap haberleriyle beraber daha fazla etkilenebileceğini düşünüyorum. O zaman da işte bu içerinin doldurulması doğal karşılanabilir. E, gelelim alt desteklerimize. Tabii ki bir yükseliş kanal desteğimiz var dedik. on bir otuz altılar şu an gözüken, özür dilerim. Bir de e, Ekim iki bin yirmi birin dibinden e, bizim yükselişten sonra gördüğümüz dip seviye, yani Temmuz iki bin yirmi iki dip seviyesinin olmak üzere aldığımız bir trend çizgisinin yükseliş diyebiliriz buna. Şu an için Demir, Kardemir Denizli her seferinde buradan tepki görmüş arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi e, ya hazır grafikten anlatılır işte arkadaşlar, böyle anlatılır. Evet, bir, iki, bakın her seferinde kırmasına müsaade etmemişler. Bir aşağıya yemleme var. Ardından hemen sert kalkış var ve o sert, sert kalkışı yukarı çok hızlı yapmış. üç, her değdiğinde sert bir kalkış görmüş ama son zamanlarda arkadaşlar, özellikle son hafta çok değdi buraya, lakin sert kalkışı yapamadı. O yüzden bu hafta gözler Kardemir Denizli'de olacaktır. on iki otuz yedi üstüne atışlarda, on iki otuz yedi üstüne atışlardaki kapanış fiyatı on iki otuz iki ama karanlıkta verdiler. Onu çok aldanmıyorum. Pazartesi açılışı çok farklı olabilir. on iki otuz yedi üstünde kadar ki aşağıda bir Fibo'muz da var. Onu da biraz sonra dile getireceğim. on iki altmış bir gibi kısa düşen kırma gibi bir görüntümüz var arkadaşlar. Bakın şurada, hatta şey de yapmayalım, tam yapmış olalım şöyle çizgileri, hepimize faydası olsun. Tam hani ben nasıl denir, e, şey yapmıştım. on iki elli altıya denk geliyor gördüğünüz gibi on iki elli altı, yani on iki elli altı on iki elli yedi gibi bir seviyenin üstünde tutunuşlarda e, Kardemir Denizli'nin çok daha hızlı bir ivmeyle on üç otuzlara, on üç otuz iki otuz dört bandına bir hareket edebilmesi muhtemeldir diye değerlendirme yapıyorum. E, tabii bunun için çok önemli bir Fibo sıfır elli seviyemiz var burada. Arkadaşlar bakın, bilgileri e, hepsini üst üste koyacağız. Ne? Trend, formasyon, e, düşen kırılımı, dük dediğimiz düşen kırılımı, ondan sonra Fibo, hareketli ortalar, bunların hepsini üst üste kurduğumuzda ilk başlarda belki sizi zorlayacak. İlk başlardaki diyecek ki belki ya çok rakam birikti, ama bir süre sonra bir oturtturdunuz mu bu rakamlar sizlerin için cebinizdeki ve ev ekonominizi korumanız için çok önemli olacak. Şimdi burada önemli olan on iki otuz yedi üzerinde tutunuş ki bu sıkışmayı aşağıya kırmadığı sürece on iki otuz yedi üzerinde tutunuş, on iki elli altı kırılımı ile beraber on üç otuzları tekrardan, tabi bu arada bir on iki doksan ikiler önemli. Hatta on iki elli on iki kırk yedi bandı çok daha önemli arkadaşlar. Çünkü elli günlük hareketli ortalamaları burada, hatta yirmi günlükleri de burada biriktirmiş. Yani bir hareketli ortalamaları sıkıştırma söz konusu arkadaşlar. Çok sağlıklıdır aslında. Yukarı kırılmalarda çok daha güzel olur. Umarım yukarı. Aşağı olası bir düşüşlerde ise e, bu çok eskilerden gelen, yani Aralık iki bin yirmi birden oluşturduğu kanalı, hatta daha da öncesi var yani aslında çok çok özür dileyerek söylüyorum. Ocak iki bin yirmi birlerde oluşturduğu bir kanal var. O kanalın trend desteğine, o kanalın desteği olan destek seviyesine, yani on bir otuz altılara, on bir kırklara e, söz konusu olacaktır. Tabi altında en az iki kapanış beklemek, hatta normalde teknik bize üç kapanış mumu der. Çünkü günlük bırakıyoruz grafiğe. Ama biz iki kapanış mumu yaparak kendimizi biraz emanet ediyoruz. Şu an için gözüken bu. Yani bu marjları psikolojisine sahip çıkacak bir yatırımcı bu marjları göz önüne alarak şu an için e, demir çelik sektöründeki hisselerden Kardemir D'yi bu şekilde analiz etmesinde fayda var. Gelelim üst notalara. Üst notalarımızda neler var? Aynı parfüm anlatıyormuş gibi anlatıyorum. Alt nota, üst nota. Üst notalarımızda arkadaşlar on iki yetmiş yedi bir iki yüz günlük hareketli ortalamamız var. Bir de on bir doksan iki yine iki yüz günlük bir hareketli ortalamamız. Şimdi bunlar ne demek ya hocam? Niye iki tane iki yüz günlük arkadaşlar? Birisi E M A iki yüz, diğeri M A iki yüz olarak karşımıza çıkıyor.
O yüzden e, şu an için size söyleyebilirim e, arkadaşlarım. Şimdi göreceksiniz. E, S M A iki yüz mesela. S M A iki yüz burada şunu kapattığımızda e, S M A iki yüz on iki yetmiş yedilere geldiğini görüyorsunuz. Hızlı hareketli ortalamalarda da on bir doksan iki e, E M A iki yüz olarak karşımıza çıkıyor. Onu da burada gösterebilirim. E M A iki yüz seviyesi. E, o yüzden bizim için e, önemli arkadaşlarım. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. E, E M A iki yüz ve M A iki yüz günlük hareketli ortalamalar bizim için önemli olacak. Şu an için Kardemir Denizli'de böyle bir görüntü var arkadaşlarım. Ee, gelelim gösterge bazında. Göstergelerimiz bize ne diyer, ne yapar? Bir R S I'ına bakalım hep beraber. Arkadaşlar R S I bandında baktığımızda şu anlık bir sıkıntı yok ama şurada bir tepe var. Ee, Mayıs iki bin yirmi iki tepesinden bir sonraki tepe olan Eylül iki bin yirmi iki tepe aldığımızda hisse fiyatı aynı olmasına rağmen R S I yukarı gittiği gözükmekte. Bu da pozitif, negatif uyumsuzluk yaratmaktadır. Nitekim oradan da düşüş gerçekleşmiş diyebiliriz. Şimdilik böyle bir görünüş var. E, R S I kırk altı bandında daha önceden görmüş olduğu tepki yerleri var mı? Var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırk altı bandından da, hatta onu da işaretleyeyim. E, hepinizin kafasında daha çok e, oluş, şeyler oluşabilir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda e, kırk beş yetmiş üç, kırk beş taraflarında bakın şuraları destek olarak kullandığı gözükmekte. Şimdi de tekrardan R S I desteğini kullanmak isterse kullanabilir. E, bir yandan R S I'yi da şekilde ufacık bir şekilde anlatmış olduk. E, göreceli güç endeksini. E, devam edelim. Para akışına bakalım arkadaşlar. Para akışımız nasıl? Para akışı zaten son gün gelen satışta negatif bölgeye geçti. Umarım buralardan gelecek bir tepkiyle tekrardan pozitif bölgeye geçebilir. Stokastik R S I'ye bakalım arkadaşlar. Stokastik R S I bize nasıl yardımcı olabilir? Stokastik R S I'da da gördüğümüz gibi arkadaşlar, stokastik R S I'da da bu şekilde bir görüntü var. E, olası bir tepkileme yer bölgelerine hemen hemen yaklaşmış. Daha önceden buralardan tepki aldığını görüyoruz arkadaşlar. E, birazcık şimdi ne kadar gösterge bazında izledik de e, bir de Ichimoku bulutumuza bakalım. Bize neler söyleyecek e, Ichimoku bulutumuz. Hisse fiyatı, burada hisse grafiğini kapatmak istiyorum. Ichimoku bulutunu açmak istiyorum. Ichimoku bulutu e, hala Kritik yerde ve olası bir geri dönüşte ana dönüşüm hattı olan beyaz e, kırması beklenebilir. yirmi altı günlük geri dönüş, yirmi altı günlük e, geriye sayımlarda e, hisse fiyatımız on iki yirmi dokuz on iki otuz civarı zaten oralarda gözükmektedir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olası bir e, fiyattaki geri dönüşte bir sefer de ana dönüşüm hattı, e, şey dönüşüm hattı ana hattı kır-, yukarı keseceğinden dolayı her ne kadar yeşil bulutun altında olsa da az, yani z-, zayıf bir al sinyali oluşturmasına rağmen yine de bir al sinyali oluşturacağını düşünüyorum. E, yani artık ben tepki yerine geldim. Aşağıya düşersem, e, benim fiyatlarım belli, dip fiyatlarım. Yukarı düşersem, yukarı kırarsam kırılım fiyatlarım belli. Bunların üstüne çıkarsam rahatlarım diyen bir Kardemir D ile karşı karşıyayız arkadaşlar. E, tabii ki bu süreçte de Kasım ve Aralık aylarının, e, demir çelik fuarları olması, e, üstüne Cumhurbaşkanımızın böyle bir talimat, e, verecek olması beni olumlu olarak etkilese de bunu tabii ki piyasa yapıcılar karar verecektir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese, e, yeni haftada bol kazançlar diliyorum tekrar. Lütfen, e, videoları izleyip abone olmayı unutmayınız. Bol kazançlar.